Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeni video ile beraberiz. Çakmaklı kuşumuzu, yavrumuzu saldık arkadaşlar. Biraz seyrettik. Havaya çok güzel oynuyor. Anormal bir atışı var. Vallahi tadından yenmiyor. Ali abiler diyor Bülent indirme, izleyelim. Ama hayvan yoruldu. Daha yavru tüyleri var yani üzerinde. Bakın geliyor. Yavru tüyleri var üzerinde. Çok fazla kıyamıyorum uçurmaya. Şimdi diğerleri de var çünkü diğer yavrular da var uçuracağım. Kardeşleri var uçuracağım. O yüzden bugünlük otuz beş dakika yeter buna. Yeni videosunu açtım. İnişini görmek istiyoruz. Bakalım ne yapacak. Şöyle bir tane yavru alayım. Hop, hop, hop. Gel, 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 gel. Evet. Şöyle bir şuradan hatta inişini çekeceğim. Güneş de batmak üzere. Şöyle uzaktan. Sinan! Bak seyret. Bak attı geliyor. Bak görüyoruz havaya halen oynuyor. Bakalım dalış nasıl olacak, iniş. İnişi merak ediyorum ben. Attı. Aferin. Hadi kızım. Aferin sana be. Aferin benim kızıma. Güzel. Şimdi diğer üç taneyi, bir de sırtta olan var arkadaşlar. Onu da atacağım. Geç, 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 geç. Bu da onun iki at kardeşi aslında. İki üst kardeş pardon. Bunun biraz kanadında bir tutukluk var arkadaşlar. Onu geçirdikten sonra uçuracağız. Geç. Çıkma, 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 çıkma. Çıkacak şimdi hepsi de. Uçuracaklarımız da çıkacak oraya. Şu kuyrukları olmayan kuyruklarını aldım biraz rahatlasın diye. Orta kuyrukları. Geç, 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 geç. Geç olmadan şunları da bir uçurayım arkadaşlar. Geç içeri. Tabi alabilirsek. Bugünü geçersek eğer yine sıka düşer. Gök sen kalk, sen uçacaksın. Sen de kal, sen de uçacaksın. İçeriye, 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 içeriye.
İçeriye. Geç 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 geç. Hı. Geç. Evet. Sola. Aman hangisi çıktı ya? Ha, tamam, o da uçacak. Tamam. Evet. Şimdi bakın. Sıktaki. Hadi kalkın bakayım. Kılıç kanatlar gelmeden şöyle bir kaldıralım. Sıktaki olan kuşumuz bu arkadaşlar. Düzelt, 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 düzelt. Aferin. Düzeltti. Evet. Şu kuyrukları eksik olan sıktı arkadaşlar. Geçen bizi çok uğraştırdı. Gökhan, ben, Mehmet, Furkan. Ta şu göletin oraya gittik arkadaşlar. Göletlerin oraya düştü. Gökhan'la sağ olsun ta arka yollardan geçtik. Arazili yollardan göletin arka tarafına geçtik. Oradan baktık sazlıkların arasına düşmüş. Gittik oradan aldık. Bir gün dinlendirdim. Kuyruklarını boşalttım. Bak.
Bir kere gördüm geldi.
Ali abi sıkı görüyor musun sıkı? Kuyrukları aldım ya, rahatladı biraz. Şimdi havaya güzel oynuyor. Bak. Bak.
Rahatlamış işte.
Evet.
Demek ki alacaksın.
Açmış kendini ya.
Evet evet. Bir şey olmaz ona.
Ha?
Daha bir şey olmaz ona.
İnşallah. Rüzgarlı havada sıkıntı abi. Rüzgarlı havada
Rüzgarlı havada sakın kaldırayım deme.
yok. O gün düşünde rüzgar vardı zaten abi ya.
Zaten kanalın
Lan ne uğraştık ne uğraştık ya var ya.
Gece gitti bu algılar.
Gece karanlığın bir köşesinde. Arabayla peşine gittik ya.
Çakmaklı uçuyor mu?
Ha? Yok, çakmaklıyı aldım içeriye abi. İndirdim ha.
Esas bunlar mı uçuracaksın abi?
Ya işte onu biraz tek izleyeyim dedim abi ya.
Ya tek zamanı gelince izlersin bak.
Atımı çok güzel onun ya. Sırf atımı için izlenir o kuş.
Peki kuyruğunu çatal tamamını alaydın.
Ya üç dört tane vardı ya abi. Şşt, kıyamadım dedim kalsın.
Ya onu da değiştirecek mecbur. Gel kardeş. Aman.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam Temel abi, hoş geldin.
Aleykümselam.
Abi kardeş hoş geldin.
Evet, sık da yerine indi. İyi, bayağı bir rahatlamış. Diğerlerini de çıkartayım. Şöyle bir taş toprak yesinler. Karınları da doyuralım. Evet, sık ki şu arkadaşlar. Onun bir de kardeşi var. Aynı tıpkı. O da bakayım burada. O da yeni yeni bir te- tek tük şu. Aynısı zaten, ikizi gibi. Yumurta kardeşi bunlar da. Bu da yerinden kalktı mı hiç uçurmadığım bir kuş. Hı. Renkleri görüyor musunuz? Aynı. Gel. Gel. Gel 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 gel. Ya bu suları nasıl pisletiyorlar ben anlamıyorum ya. Bu kadar tozu toprağı nereden alıyorlar? Yiyin bakayım. Daha diğerleri var, çıkacak. Çıkaracağız. Hı. Renk olarak biri abisi ondan biraz daha açık. Diğeri biraz daha koyu. Şu erkek olan, şu sıktaki de dişi olan. Gel gel. Şöyle yakından çekeyim. Hı, gel. Diğerlerine bir bakalım. Çakmaklının anne baba yine yumurtaya yatıyorlar. Yeni yumurtlamışlar herhalde. Tam da yuvayı değiştireceğiz. Bunlar yumurtlamışlar. Ama yine değiştireceğiz mecbur. Yapacak bir şey yok. İzinli günümü bekliyorum arkadaşlar. Yuva komple sökülecek. Yeniden dizayn edilecek. Şunların da yemini vereyim. Hadi bakalım. beş dakika son.
Buradan beş tanesi uçuyor arkadaşlar. Diğerlerini daha uçurmadık. Biraz tüy eksikleri var. Onları düzeltsinler. Ondan sonra devam edeceğiz uçurmaya. Evet. Videoyu burada sonlandırayım arkadaşlar. Bugün otelde çok fazla şarj edemedim telefonu. Otelde bayağı gidiyor. O yüzden şarj bitmeden ben kapatayım. Herkes Allah'a emanet olsun. Ya da şöyle yapalım. Diğerlerini de çıkartayım. Ondan sonra kapatayım. Evet arkadaşlar, videoyu sonlandırayım. Şarj da bitmek üzere. Herkes Allah'a emanet olsun. Tekrar görüşmek üzere inşallah.